Dostlarım, yeni bir videoyla hepinize selamlar. Kırgızistan'da son günüm. Şimdi Kırgızistan Kazakistan arasında Karkara diye bir yer var. Oraya gideceğim. Orada bir sınır kapısı var. Saat beşe kadar açıkmış. beşten sonra kapalı. Bir arkadaşım hafta sonu kapalı dedi ama araştırmalarıma göre hafta sonunda açıkmış. Oraya gitmeye çalışacağım. Tabii ki yürüyüş, otostop, Allah ne verdiyse o tarafa doğru gideceğim. Çok plan yapmadım. Eğer beşten önce geçersem nerede kalacağım belli değil. Yolda beni nasıl manzaralar bekliyor hiç bilmiyorum. Yine teslimiyetle yola çıktığım bir gün. Varış noktam Almaty, Kazakistan Almaty. Orayı çok merak ediyorum. Birkaç gün orada vakit geçireceğim. Bu arada yani yolculuk ve zaman hakkında biraz böyle konuşmak istiyorum. Ya insanın kendi zamanını yönetebilmesi çok güzel. Yani biyolojik saatimi dinliyorum. Ne zaman uyanmak istiyorsam o zaman uyanıyorum. Ne zaman yemek istersem, ne zaman acıkırsam o zaman yiyorum. Yani böyle kendimi bu zamanlar çok özgür hissediyorum. Şimdi de acelem yok. Diyorum ki saat beşi geçmezse ne yaparım? Giderim bir yer bulurum. Ya çadırımı kurarım ya da bir kapı açılır. Yani bilmiyorum ama bu teslimiyetle, bu kaygısız, korkusuz yürümek beni çok mutlu ediyor. Hayatımda umarım hep bunu korurum. Yolun bana getirdiği şeylerden bir tanesi. Çık bakayım yola diyorum ya. Çık bakayım, yolda bir şeyler görülür. Bakalım görülecek mi görülmeyecek mi, sizinle beraber izleyeceğiz. Şimdi otostopa bir yerde başlayacağım. Nerede başlayacağım bilmiyorum. Malumunuz bu coğrafyada böyle otostop çok yaygın değil. İnsanlar yardımsever ama e, paylaşımlı yolcu sistemi olduğu için insanlar para talep ediyor. Bazen zorluk yaşıyorum yani. Ama bazen de iyi bir insan denk geliyor. Onunla beraber güzel yol kat ediyorum. Karakol bugün son günüm ya. Dağlar falan çok güzel. Yavaş yavaş zaten beyazlaşmaya başladılar. Hadi bakalım bir otostop atalım. Ana ilk otostop, ilk saniye. Selamünaleyküm. Abi böyle kar, Karkara, e, Aksu bu istikamet.
Сюда оставим, давай, садись.
Ha.
Откуда?
E, Aksu?
Нет, сам, сам.
Ha, Sam. Evet abi.
А, Турция, Мурция.
Türkiye abi.
А, Türkiye.
Yakşı mısınız?
Yaşımız. Өзүң кандай?
Yakşı. Özüm Zonguldak.
Кыргызстан жактыбы?
Çok yakşı.
Биринчи жолу келдиң же көп келдиңби?
Ee, Azerbaycan, e, Özbekistan, e, Kırgızistan, şimdi de Kazakistan'a gidiyorum, Karkara'ya. Dostlar çok hızlı bir otostop oldu ya bu. Dostlar şimdi otostop çektiğim abiler dedi ki senin gideceğin yol işlek değil. O yüzden başka bir yoldan gitmen gerekiyor dedi. Bana doğru yolu gösterdiler. Şimdi beni e, otostop çekeceğim yere kadar götürüyorlar sağ olsunlar. Oradan sonra bir şekilde gideceğiz artık. Burada da beş parmak var. Buranın beş parmağı meşhur. Beş parmakla yeniliyor. İçerisinde at eti var. Hamuru böyle kaynatıyorlar. Uzun süre yemek işte et ve o hamur kaynıyor iç içe. Ondan sonra suyunu da içiyorlar. Böyle par- beş parmakla beraber yiyorlar.
Buranın meşhur. Daha önce bahsetmiştim. Abiler de şimdi görünce şey dedi. Bak burada da beş parmak var dedi. Şehrin çıkışı çok önemli otostopta. Çünkü ee, içeriden çıkmak gerekiyor. Yani şehrin dış noktasına ne kadar çıkarsanız otostopa alınabilme ihtimaliniz o kadar yüksek. Abiler dedi ki burada mal pazarı var. Orayı görmeden gitme dedi. Ben de görmemiştim orayı. Mal pazarı dedi şey hayvan pazarı. Çok da vaktim yok aslında da bakalım ya sınıra bir gidelim bakalım. Ne var burada abi? Ulan arkada taşıyorlar ha. Selamünaleyküm. Evet, taşımacılık. Oğlum vurma hayvana be. Çok büyük değil mi ya bunlar? Lan ne güzelsiniz siz. Ne yapıyorsunuz ha? Buraya geliyor işte insanlar abi. At alıyor, at satıyor, koyun satıyor, inek satıyor. Fiyatları soracağız bakalım. Arkada <laughs> inekler var. Aa, aa. Atların fiyatı da e, yüz bin Kırgız somuna tekabül ediyormuş yani ortalama fiyatlar. O da ne kadar ediyor? bin yüz dolar. Hareketli ya burada. Bak yavrular almışlar. Arabaları yükleyen getiriyor. İpler var. Lan sümkürdü ya.
Токсон, токсон экиден болсо берем.
doksan üç bin mi? Bir tanesi. İkisi doksan üç bin, doksan üç bin. doksan üç bin.
Аласың.
Kaç yaşında?
Төрт жаш.
İkisi dört dört yaşında. Asi mi? Asi mi yoksa üzerine binip gidebilir miyim dört nala?
Үйрөнмөш.
Olmaz mı? Dört nala gidemem mi?
Olmaz.
Sadece yürüyecek.
Үйрөтүшөк ошо.
Anladım. Anladım.
Lazım bunu.
Yürütüm, yürütmek lazım onu.
İyi.
Ondan sonra koşabilir mi?
Hmm.
Koşamaz yani hiç. Anladım. Ne atı bu?
Sen Türk nasılsın be?
E nasılsın? İyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim de.
İyi, güzel.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Evet. doksan üç bin.
doksan üç.
bin dolar ha?
Onlar doksan üç.
Rahmet. Eyvallah. Ne oldu oğlum he? Buzağlar var burada. Selamünaleyküm. Kança? kırk beş bin. Hmm. beş yüz dolar filan ha. kırk beş bin. Lan şu ne tatlı ya. Şunun sıfata bak. Barkod var üzerinde. Q R kodu var. Selamünaleyküm. Bu ne güzel böyle ya. Adı ne bunun?
Аты жок.
Adı yok. Mal. Değil mi? Mal. Ne kadar fiyatı? Kança?
Отуз үч.
otuz üç bin. otuz üç bin ne kadar ediyor? on üç bin iki yüz lira bunun fiyatı. Rahmet. Türk'üm ha, Türk'üm. Neyse ben burada muhabbete daldım mı buradan çıkamayız. Bu büyük ama bayağı ha. Selamünaleyküm. Yakşı mısınız? Allah iyilik versin. Kança? doksan bin. doksan bin. Bu da bin dolara yakın. Ha. Dostlar otostop başladı. Ha biri durdu. Çok hızlı durdu ya. Ulan var ya. Selamünaleyküm. Tüp Karkara tüp. Bu istikamete mi gidiyorsun? Hara gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Мен бияка барам, көлгө.
Gölgöl'e mi? Ee,
Каркара жака барбайм аяка.
tüp, tüpten geçen mi tüpten?
Жок, мен бери жактан эле түпкө жетпейм.
Bak buradan geçeceğim mi? Böyle mi gideceksin?
Жок, мен маяктан кетем.
Nereye gideceksin?
Жок, мен мындан кетем да бияка. Жетпейм буга.
Buraya gitmiyorsun. Buraya gidiyor mu?
Буга жетпейм. Э, бияка кетем.
Kaç kilometre gidiyorsun? on beş yirmi kilometre.
Жыйырма го.
yirmi kilometre. Geleyim mi yirmi kilometre yola kadar?
Түпкө барасыңарбы?
Tüpten e, Almatı'ya geçeceğim. yirmi kilometre. Şaşırdı çocuk.
Tamam sen geç, sen geçiyorsun. Geç, hadi görüşürüz Rahmet. Hadi görüşürüz. O, algılayamadı onu ya. Ah abi durdu. Çok hızlı gidiyor ya bugün. Dur bakalım. Selamünaleyküm. Abi tüp Karkara o tarafa gideceğim. O. Otostop. Ha tamam. Taksi değil yani, taksi değil. Çok hızlı oldu ya bu sefer. Dur. Oh. Selamünaleyküm. Abi yakşı mısınız? Allah iyilik versin. Abiyle de vedalaştık. Şimdi Tüp diye bir yere geldim. Şu anda şu andaki Cumhurbaşkanı da buradanmış. Onun hikayesini dinledim. Onun hikayesinde de şey var. Bir valiyi kaçırma suçundan on bir yıl hüküm giyiyor. Sonra cezaevine giriyor. üç buçuk yıl cezaevinde yatıyor. Sonra protestolar başlıyor ve serbest bırakılıyor. Sonra da işte seçimden önce başbakan, akabinde de cumhurbaşkanı oluyor. Şu andaki cumhurbaşkanı. M-Bank yazıyor bakın. Burada banka sisteminin oturduğunu söylüyorlar. Çok kolay bir şekilde para ödüyorlar falan ama ya kapital dünyanın kandırmacıları bunlar ya. Çok kolay bir şekilde ödüyorsan çok kolay bir şekilde harcama yaparsın. Hele ki maddi politikanı yönetemiyorsan banka seni yönetir. Sana seni sınırı aştırmaya çalışır derken belli problemler biliyorsun işte. Peki manzaranın güzelliği? Evet. Bir kilometre falan yürüyeceğim. Sonra otostopa devam. Çünkü birkaç araba durdurdum. Onlar Bişkek tarafına gidiyorlar burada. Ben zaten oradan gelmiştim. Şimdi doğu istikametine gideceğim. Deme lan. He? Kaya. Kegen Border. Lan otostop çekmek için çok güzel bir manzara değil mi? Şöyle. Araçlar dolu, dolu geliyor bu arada. Yer yok ki kardeşim diyor. Ya bir gün hayalim ne biliyor musunuz? Bir tane at alıp bin dolara falan geliyor. Burayı atla gezmek, atla aşmak bu dağları. Dağların yamacından doğru artık. Muhtemelen patikalar falan vardır. Yazın, Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında güzel olacağını ümit ediyorum. Bir gün inşallah yaparım.
Çantayı oraya mı vurayım?
Gel al. Otur otur. Gel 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 burada.
Oo, Selamünaleyküm.
Алейкум ассалам. Домбура э, домбура.
Dombra var tabi.
Жакшыбы?
Yakşı mısınız?
Жакшы, жакшы.
Elhamdülillah. Selamünaleyküm. Benim adım Melih.
Меники Асхат.
Askat.
Да.
İzzat ne?
Иззат.
İzzet. İzzet abi. Şad oldum abi.
Түрксүңбү же Азербайжанбы?
Türk'üm, Türk'üm, Türk'üm.
Түрк.
Siz nereye gidiyorsunuz? Hara gidiyorsunuz?
Бияктан местный.
Nereye, nereye gidiyorsunuz?
Кыргызстан.
Ben şeye gidiyorum.
Каркырага баратасың да?
Kazak sınıra gidiyorum, sınıra, Kazakistan'a.
Büyük Казакстан келген.
Heh. Dağların yamacındayız. İki tarafımız da dağlarla kaplı. Tanrı dağları. Yol çok güzel. Bak o tarafta. Bak şöyle. Müthiş manzara var ya. Kırgızistan'ı özleyeceğim. Gerçekten Kırgızistan'ın manzaraları beni çok etkiledi. Muhtemelen yolum bir daha buraya düşer. Hadi görüşürüz. Bir köye geldim. Neredeyim ben? <laughs> Çok güzel manzaralar var yalnız. Yol boyunca. Şu kamerayı da bir gün değiştireceğim ya. Daha böyle yakın çekim yapabilen bir kamera alacağım. Çok sakin bir yer ya burası. Bir araba geliyor. Bugün otostop iyi akıyor. Motive oldum resmen ya. Özbekistan'da biraz hayal kırıklığını yaşamıştım bu otostoplarda. Şimdi kendimi bulmaya başladım. Hadi bakalım abi. İlk araç. O araba gelmekten vazgeçti. Hemen sağ tarafında da Cengiz Çokusu diye bir dağ var. Cengiz Han zirvesi diyor geçiyor. yedi bin dört yüz otuz dokuz metre. O çok ihtişamlıydı ya. Böyle çok dik bir kaya. Çok vadinin üzerinden kendini çok belli ediyor. Son yirmi yirmi beş kilometrem kaldı. Ve ne düşündüm biliyor musunuz? Böyle burada şu köyde bir süre yaşamak, bir süre onlara işte hayvan bakımında yardım etmek, at üzerinde biraz yol yapmak. İçimden böyle bir şey geçirdim nedense. Hayallere bak. Adın Onur ne?
Ya.
Onur?
Onu Rio.
Onur. Benim adım da Melih. Rahmet. <laughs> Ha.
Это вредно, вот так.
Буга унчукпа.
Ha.
Бул деген Кыргызстанда жашаган биздин биздин балаңсың.
Түркия.
Bala.
Буга унчукпа.
Haralısın? Kırgız mısın?
Ооба.
Akkal Pakistan.
Караны кара дейт, акты ак дейт.
А.
Akkal Pakistansınız.
Ооба. Ну будем как-то как жизнь. Сам знаешь.
Kırk.
Не, ак калпак кийип чыгайын.
Ha, Akkal Pakistan. <laughs> Rahmet.
Мындай айтканда кечирип койгула, баягы кайда болсо сыйлайм.
Rahmet.
Мына мен Садырды эме Сабырды сыйлап жүргөн деп эме.
Ha, anlamadım yani.
Ал адам. А
Ha, tamam. Haydi.
сен экөөбүз биякта калып калабыз.
Gidiyorum böyle Kazakistan'a.
Как там, как?
He?
Казакстан төртүнчү, үчүнчү.
Piyade.
Таштап кетейинби?
Pulsuz gidiyorum.
Барбы?
Pulsuz yok, pulsuz gidiyorum, böyle gidiyorum.
А пулсуз болсо мен апарып таштап кетем.
He. Allah da durdu geliyor.
Selamünaleyküm. Böyle giderim Karkara doğru.
Каркыра.
Siz nereye hara gidirsiniz?
Ол кийинки айылга барабыз.
Kaç kilometre?
Где-то мына следующий.
iki kilometre, üç kilometre?
Бир километр, эки километр.
bir, iki kilometre. Adam üç bin som istedi. Türk'üm. Türkiye'den gelirim. Karkara giderim.
Картогого чейин.
Otostop çekiyorum ama değil mi? Tamam.
Кыргызстанга чейин кырк километр болуп келет. Границага чейин.
kırk kilometre mi? Ufak ufak gidiyoruz. Otostop çekiyorum ben otostopla. Sarı Tologoy diye bir yere geldim. Yani haritada öyle yazıyor. Sarı Tologoy. Artık buradan sonra hiçbir Karkara'ya kadar hiçbir yerleşim yeri yok. Karkara'da da çok az var. Heh, dur kardeşim be. Selamünaleyküm. Abi Karkara mı? Allah razı olsun. Karkara. Kazakistan sonra.
Кайдан келатасың?
Aa, karakol. Karakol, karakoldan geldim.
Вообще өзүң кайдан?
Ha, Türk'üm, Türk'üm. Türkiye'den geldim. Sen kaytan gelirsin.
Каркырага баратам.
Karkara'ya gidersen. Sınırı geçecek mi? Kazakistan'a mı gidiyorsun?
Жок, Кыргызстандын Каркырасы бар.
Karkara'sına gideceksin. Ha, tamam. Melih, neden şimdi Karkara dediklerini anladın mı? Tabi buralar her yer kar. Hava soğuk. Abi buradan Karkara'ya geçiyor. Şurada bir hayat var işte, belirtisi var. Bir buçuk iki saatim var sınıra ulaşmama. Sınır da beş kilometre. Bakalım araç var mı? Yılın ilk karı. İnşallah biri geçer. Selamünaleyküm.
Алейкум. Как ты?
Yakşı mısın?
Жакшы, нормально.
Elhamdülillah. Kazakistan'a gidiyorum. Türk'üm.
А, Казакстан.
He he. Araç geçer mi burada araç?
Такси есть.
Taksi pahalıdır ya. Ne kadar ki taksi? Kança som. Otostopla geldim buraya.
Азыр
Buraya kadar bedavaya geldim otostopla.
А.
Pulsuz geldim yani.
Кейинге чейин такси менен кетпесең албайт биякта.
Ne kadar taksi?
Kança som.
Төрт жүз сом.
beş kilometre mesafe be. Çok yakın.
Кайда беш километр? Отуз үч километр.
beş kilo. Buradan şey.
Э, бурдан тиз Кегенге чейин.
Sınırı geçeceğiz mi?
Кеген, Кеген.
otuz üç kilometre mi? Sen ne yaptın? Dur bakayım ya.
Сенден таможенныйды айтып атат.
Sınıra kadar kaç kilometre var şu anda?
Таможня беш километр.
He.
Таможня. Мен Кегенге деп атам.
Gegen. Ha buraya mı?
Э, Кеген.
Buraya mı getireceksin?
Да. Мен барып келейин деп аткам да, сен айтсаң.
dört yüz soma.
Ооба, Кегенге.
Tamam gel hadi git gel.
Келейинби?
Gel. Tamam. dört yüz som ne kadar ediyor hacı? iki yüz lira. Şimdi arkadaş atla geldi. Arabayla götürecek beni. Bize şu arabalardan hariç hiç araba geçmedi. Bekliyorum. Hiç araba yok. Onlar da yol çalışması yapıyor. Onlar zaten getiremez. Vay be. Kırgızistan'dan da Kazakistan'a kara- karadan geçmek varmış. Ben de sizinle beraber yaşıyorum. Çok telaş yapmıyorum. Aman ne olacak, aman ne edecek. Yani şöyle bazen acele etmiyorum. Mesela bir şey yaparken. Acele etmediğim için başka birisine denk geliyorum. Onunla gidiyorum filan. Veyahut da biri atla geliyor. Diyor ki işte ben dört yüz soma getiririm seni diyor. Yani kazan kazan, win win. Yapacak bir şey yok. Dostlarım araca bindik. Selamünaleyküm. İsmin ne?
Алейкум кандай?
İsmin ne? İsmi Bahtiyar.
Бактияр.
Benim adım Melih.
Э.
Bahtiyar buralı mısın?
Ооба.
Buralısın ha? Kar, Karkara.
Каркыра.
Karkara. Buranın yüksekliği kaç? Rakım rakım yükseklik. Kaç kaç metredeyiz?
Бийикпи?
Ha, kaç metredeyiz yükseklik?
Мен түшүнбөй атам.
Düşünmedin ha. Düşünmedim demek de anlamadım demek. E sen ne iş yapıyorsun? Ne iş görüyorsun? Mal mı var sende?
Мал бар. Мал багам.
Mal var değil mi?
Ооба.
Kaç tane mal var?
Аз эле?
Kaç?
Эки чуй.
He?
Эки чуй. Таксовать этем. Главное.
Taksicilik mi yapıyorsun?
Э.
Ha. Bahtiyar burada herkes taksici ya. Evet.
Өчүр алдың.
İşte şimdi Kazakistan sınırına geçiyorum. Hızlı hızlı bir geçiş oldu burada. Evet dostlar, an itibariyle Kazakistan topraklarındayız Bahtiyar'la beraber. Geçiş kolay oldu. Çok zorlamadılar. Sadece namaz kılıp kılmadığımı sordular. Ondan sonra çantayı falan aramadılar çok. Pasaport kontrolü yapıldı. Fotoğraf çekildi. Öyle geçtim. Gegen diye bir yere gidiyoruz. Oraya kadar beni bırakacak. Gegen'den sonra o kendi tekrar geri dönecek Karkara'ya. Ben oradan bir şekilde devam edeceğim. Bakayım. Burası da Karkara olarak geçiyor. Bir e, Kırgızistan'da var, bir Kazakistan'da var. Burada daha az Karkara ama. Az Karkara. Burası az Karkara değil mi?
Ооба.
Öteki taraf çok Karkara.
Э. Все. Болду.
Çok rahmet. Allah razı olsun.
Давай, от души.
Çocuk parayı kabul etmedi ya. Vallahi.
Buradan iki yüz kırk beş kilometre sonra Almaty'deyim. Şu arabalar çok güzel ya. Görüşürüz abi. A T M'den para çekeceğim. Köşemde üç beş kuruş para olsun. Biliyorsunuz bir ülkeye girince para birimine bakmak gerekiyor. Bizim abi bir liramız on dört Kazak tengesi ediyor. Tabi on dörde bir şey alınmaz muhtemelen. Biri on dört. Bizim birimiz onların on dördü. Şu ileride bir yerde şey varmış. Ee, A T M varmış. Bankamatik. Onu bulacağım. Orada böyle bir yer var ama İnşallah çalışır. Kredi kart account. Hadi oğlum. Şu an mümkün değil diyor. Kazakistan'daki ilk otostop başlasın. Selamünaleyküm. Abi taksi mi? Almaty'ye gidiyorum. Ta- tamam rahmet. Selamünaleyküm. So Almaty tarafına doğru gidiyorum ama. Ee. Okey. Almaty'yi çok söyledim herhalde ya. Daha az bir yer mi söylesem ki? Almaty deyince şimdi gözleri korkuyor. Anam. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, садись давай.
Abi böyle gidiyorum Almaty tarafına doğru.
Алматыға бармаймын.
Kaç kilometre varırsın?
Қырық километрге.
O istikamette mi? Ha, geleyim mi? Tamam rahmet.
Өзбексің ба?
Türk'üm.
Түріксің ба?
Hı hı. Dünyayı geziyorum.
Туристсің ғой.
Turistim ha, turistim.
Қайдан келесің?
Kırgızistan'dan geldim.
Қырғызстаннан келесің ба?
He, he, karakoldan.
Ыстықкөлден?
Isıkgöl'den ha.
Шомылдың ба?
Tabii tabii çok sevdim. Güzel, yakşı.
Жоқ, шомылған жоқсың ба?
He?
Суға шомылдың ба?
Suya mı?
Ооба. Көлге, көлге.
Ee, yok. Yok, köle girmedim.
А.
So soğuktu.
Қанша, қай жылғысың?
bin dokuz yüz doksan iki.
Тоқсан екі?
He he.
Бала шағаң бар ма?
Balacağım yok.
Үйленген жоқсың ба?
Ya özümüm, özüm yalnızım.
А?
Tekim he, özüm.
Әке шешең бар ма?
Yok.
Не істеп жүрсің енді сонда?
Dünyayı geziyorum sonra inşallah, sonra.
Дүние кезем?
He, dünyayı geziyorum.
Е, сен дүние кезіп жүргенде бала шағаң болуың керек қой.
He, İnşallah bulacağız, bir, bir gün evleneceğiz. Arkadaşlar şimdi abi ismin neydi ismin?
Есімім Жанат.
Celal abiyle beraber yola başladık. Celal abi nerelisin?
Мен Алматы облысы Кеген ауданынанмын.
Kendisi hem Rusça konuşuyor hem de biraz Türkçe konuşuyor. Şimdi onunla beraber dağları aşıyoruz böyle. Ee, iletişim kurmaya çalışıyoruz.
Кегенский перевал мынау.
Kegenski.
Перевал, а.
Karaval. Ha, bölgesi diyor herhalde. Ke- Kegenski. Buradan Almaty kaç saat?
Алматы үш сағат.
üç saat. Otostop böyle böyle işliyor ama hava da yani kararmaya başlayacak. Yani güneş çekilmeye başlıyor yavaştan. Eyvallah. Oğlum arkada iki tane köpek var ya la. Ben ne oldu şimdi, ben nereye geldim? Ben neredeyim? Orada bir abi bekliyor. Selamünaleyküm. Nereye abi? Teslimiyetle yürüdüğüm bir yolculukta <laughs> Melih Bektaş'ı izliyorsunuz. Geliyorum, geliyorum abla. He? Almatya'ya mı gidiyorsun? He. He? Ta
Тұрмыз ғой, да, Алматы, давай.
Taksi değilsin değil mi bu? Tak taksi mi?
Такси ғой.
He.
Куда?
Benim ilk günüm ama bende şey yok ya.
Не поняла.
Ee, benim ilk günüm ya. Ha? Rusça değil, İngilizce var. Türkçe var. Türk'üm. İngilizce var. Günüm bugün. Kırgızistan'dan geliyorum. A T M lazım. Ne kadar kança pul? Almaty kança pul?
Теңгемен ба?
Tingem yok benim.
Енді не береміз?
Ee, Kırgız somum var.
Қырғыз сом бар, е, мейлі, қырғыз сом сала берейік. Қырғыз сом дейді. Ал, қырғыз
Мың, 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 мың. Мың сом.
Bin som.
Мың сом.
бір сом, бір сом.
Мың сом.
Adam beş yüz lira istiyor ya. beş yüz som veririm, beş yüz som.
Давай, жүр.
Tamam. Almaty değil mi? Tamam.
Қай жерге дейін барамын?
Hoppala. Bu tamam, bu tamam, bu bende öldürsün ya. Selamünaleyküm. Evet, dağlardan geldik yine şehirlere. Doğalar eşliğinde yol almışken ben biraz uyuya, uyuyakaldım. Çok iletişim kurmaya çalıştılar. Biraz da başarılı oldular. Biraz başarısız olduk falan derken. Neyse, iletişim bir şekilde kurduk. Şimdi abi para çekmem lazım benim ya. A T M'ye bakacağım. Sonra yemek yiyeceğim. Deli gibi açım. İnşallah vize kart falan vardır. Muhtemelen Adana'da olsa meydan okuyan gençler olurdu. Mersin'e kışkırtma yapan gençler olurdu. The Beatles diyor.
Gezermen, gezermen.
Ha, gezermen, geziyorsun. Çok güzel oldu. Bu Benim Yarim Türk senin hem de Facebook grubunun adı mı abi?
Evet.
Bu arada Serdar abi burada birçok böyle organizasyona e, ev sahipliği yapmış, organize etmiş. Çok güzel bir koku karşıladı girince.
Evet, doğrudur.
E, davetiniz için teşekkürler.
Sistem bayağı bir farklı.
Ne? Orama. Kanun. Video çekiyor olsaydım bu kıyafetlerle video çekiyor olacaktım değil mi böyle? Pazar ha, yani uzun süredir böyle büyük bir pazara denk gelmiyordum ben.